Geçmiş olsun teyze, nasılsın?
Çok sağ ol, teşekkür ederim. Allah senden iyiyim, Allah'a çok şükür.
İyisin. Maşallah.
Siirt Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 66 yaşındaki bir bayan hasta takılan kalıcı kalp pili sayesinde sağlığına kavuştu. Baş dönmesi ve halsizlik şikayetiyle acil servise başvuran 66 yaşındaki M.O. isimli hastanın yapılan tetkikleri sonucunda kalbin elektriksel yol ağında duraksama olduğu tespit edildi. Kardiyoloji uzmanı Doktor Muzaffer Aslan tarafından yapılan muayene ve tetkikler sonucunda M.O. adlı hastaya kalıcı kalp pili nakli yapılmasına karar verildi. Operasyonun çok başarılı geçtiğini ve hastanın sağlığına kavuştuğunu belirten Doktor Muzaffer Aslan şöyle dedi.
Yani çok çok memnun olduk
Allah razı olsun.
Teyzemiz 66 yaşında
gerçekten yani.
Evet.
acil servise baş dönmesi şikayetiyle başvurdu. Biz de yapmış olduğumuz tetkikler neticesinde kalbin elektrik yolağında duraksama olduğunu fark ettik. Tabii bu tür hastalarda kalp pili takılması hayati önem arz etmekte. Biz de bugün yapmış olduğumuz başarılı bir operasyonla kalıcı kalp pili naklini gerçekleştirdik ve işlem sonrasında herhangi bir yatış süresi ya da yoğun bakım süreci olmadan servise hastamızı aldık. Gördüğümüz üzere hastamız kendini iyi hissediyor.
Evet.
Herhangi bir şikayeti yok ve mutluluğunu dile getirmekte.
Allah'a çok şükür. Binlerce şükürler olsun.
Biz de hastamıza geçmiş olsun diyoruz. Bu şartların Siirt'te oluşmasında emeği geçen herkese de teşekkür ediyoruz. İnşallah.
Eline koluna sağlık. Allah sana güç kuvvet versin inşallah.
Allah razı olsun. Sağ olun.